Değerli izleyiciler, Turizme Dair'in 17. bölümünde birbirinden değerli çok önemli konuklarımızla beraberiz. Sayın Halim Bulutoğlu, Ekin Yayın Grubu Yönetim Kurulu Başkanı, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ve Sayın Faruk Pekin, Fest Travel Genel Müdürü, Kültür Turları Fenomeni veya Kültür Fenomeni olarak biliniyor kendisi. Aynı zamanda Aralık ayının son günlerinde Türkiye'de çok büyük sansasyonel olarak haber bültenlerine yansıyan Avrupa Kültür Başkenti Ajansı'ndan istifa eden çok değerli turizmci konuklarımız var değerli izleyiciler. Öncelikle tekrar hoş geldiniz diyorum. Değerli zamanınızı bize ayırdınız. Çok kısa bir şekilde neden istifa ettiğinizi değerli izleyicilerimizin bilmesi açısından biraz izah edebilir misiniz Halim Bey? Sizinle başlayalım.
Aralık ayı sonu değil aslında 17 Kasım'dır istifa tarihimiz ve o dönemde yaptığımız bu açıklamalarla aslında biraz kapalı kutu gibi kalan, daha önce de yaşanmış istifalar olmasına rağmen o istifaların gerekçeleri açıklanmadığı için kamuoyunda ciddi soru işaretleri bırakan bir dizi konuyu da gündeme getirme imkanı oldu.
Ortalarına gibi. Öyle mi?
Daha önceki istifalarda ne yazık ki öne çıkan taraf Genel Sekreter ve Yürütme Kurulu çatışması ve bunun arkasında da bir takım yolsuzluklar olduğu iddiaları idi.
Zaten basına da bu şekilde bir yansıma oldu.
Evet. Yani bir karşılıklı suçlamalar ya da işte yorumlar esas olarak bunun üzerinde şekillendi. Bu da son derece rahatsızlık verici bir durumdu. Aslında istifanın arkasında, yani daha önceki istifalar, yani Nuri Çolakoğlu, Metin Sözen, İskender Pala ve Gürhan Ertür'ün istifalarının arkasında bir yolsuzluk olayı değil, bizim de istifamıza gerekçe olan bağımsız bir kültür ajansının oluşturamama ya da oluşturulamama düşüncesi.
Yani ajansın kendi işlevi dışına çıkması.
Evet. İşlevi değil, kendi bağımsız yapısını
Koruyamama ve kuramama, evet.
kuramama ve koruyamama olayı var idi. Genel sekreterlikle yürütme kurulu arasındaki çatışma da aslında bir bağımsız kültür kurumunun içerisindeki yapılanmanın dışarıdan müdahaleler olmaksızın olması gereken yapılanmanın kurulamamış olmasıydı. Genel sekreter yürütme kuruluna karşı sorumlu olmasına rağmen daha yukarıdan aldığı güçle bağımsız olarak hareket edebilmekteydi. Ve bağımsız olarak gündeme bir dizi konuyu getirebilmekteydi. Bu yürütme kurulu içerisinde rahatsızlıklara yol açmaktaydı. Yani iki başlı bir durum ortaya çıkmıştı.
Bu ne zamandır? 2008 yılının son dönemidir. Zaten ajansın kuruluşu da bildiğiniz gibi 2008 yılının Nisan ayıdır. Yani aradan 7-8 ay geçmeden kurum içerisinde yasayla kurulmuş olan ve de çok umut bağlanan bir kurum içerisinde ciddi ve iki başlı bir yapı ortaya çıkmıştı. Bu iki başlı yapının kaynağı tümüyle bu kuruluşun, bu oluşturulmaya çalışılan kurumun doğru kurulamaması ya da yürütülememesi vardır. Yukarıdan müdahalelere açık olma hali vardır. Çok kocalı bir yapı arz etmesi vardır. O yetki boşluklarından da ne yazık ki birlikte ve uyum içerisinde çalışması gereken yapılar iki başlı hatta çok başlı hale getirilmesi vardır.
Farklı kişilerin faydalanması.
Ve bildiğiniz gibi 2010 adaylığı bir sivil toplum girişimi olmasına rağmen ajansın kuruluşu devletin ve de yerel yönetimlerin ve valiliğin ve de hükümetin sahip çıkmasının ardından Başbakanın açıklamasıyla evet bu bir sivil toplum girişimidir diye de ilan edilmiş olmasına rağmen ne yazık ki ajansın kurulduğu günden itibaren bir sivil toplum girişimi olmaktan çıkmıştır.
Bu çizginin dışına çıktı. Evet.
Bir devlet kurumu haline ne yazık ki gelmiştir. Bütün o sancılı süreçte o iki başlı yapının açığa çıkıp bunun bir sorun olarak ortaya dökülmesi ve de işte ayrışmaya gitmesi ve istifalara gitmesinin arkasında bunun bir devlet kurumu haline getirilme, sivil toplum kuruluşu ya da girişim olarak başlamasına rağmen onu ezen, onu ayaklar altına alan bir devlet kurumu haline gelmesi vardır.
Yatan sebepler bunlar.
Bizim istifamızın arkasında da esas olarak bu vardır.
Peki Sayın Faruk Bey, beraber aynı anda istifa ettiniz. Gerekçeleriniz hemen hemen aynıydı basına yansıyan.
Aşağı, evet. Evet.
Zaten yazılı basında Sayın Halim Bey'in bahsettiği konuların birçoğu yazıldı, çizildi. Avrupa Kültür Başkenti diye çok önemli bir konuda Türkiye'deki çok önemli kişilerden birileri olarak görev aldınız.
Evet.
Siz de aynı gerekçelerle istifa ettiniz.
Şimdi şöyle, yani Halim gayet güzel özetledi. Ancak şunu söylememiz gerekiyor. Biz girişim grubu olarak bu olaya başladık ve Avrupa bunu böyle tanıdı, böyle bildi.
Biliyor.
Ve de çok sevindi. Türkiye'den beklenmedik bir biçimde bir sivil hareketle geliniyor. Ama tabii yasal çerçeve gereği Kültür Bakanlığı'nın başvurusu gerekiyordu. Zaten o süreçte biz bu işin gerçek sahibi olması gereken Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Vilayet ve Kültür Bakanlığı'nda ortak bir çalışma sürdürüyorduk. Ama buradaki şey Yönlendiricilik sivil toplum gruplarındaydı açıkçası ve her bir sivil toplumun da kuruluşun da bu konularda bayağı uzmanlığı var.
Tabii yani.
Beklediğimiz çok önemli noktalar vardı. Bir kent müzesinin kurulması gibi falan. Şimdi ama daha sonra bir yasa ile bunu eski olimpiyat vari, işte formüle vari bir şeylere evet bir yasaya bağlamaya sıra gelince orada sivil toplum bir kere yasada biraz dışlandı.
Komite şekline getirmeye çalıştılar.
9 kişilik yürütme kurulunda efendim 2 kişiye düşürüldü. Hiç beklenmedik bir şekilde bir genel sekreterlik kurumu ihdas edildi. Zaten bir koordinasyon kurulu var yukarıda falan filan. Şimdi orada bu yasal çerçevede de yine iş yapılabilirdi. Fakat anlayış meselesi. Danışma kurulu oluşturuldu. İkimiz de o kurulun hala üyesiyiz. Oralardan ayrılmadık. Danışma kurulunun birinci ya da ikinci toplantısında ben şöyle bir konuşma yaptım. Dedim ki 2010'da çok işler yapılabilir. Gösteriler, sergiler, çalışmalar, filmler, kitaplar falan filan. Ancak geriye kalacak olan nedir? Eğer 2010 Avrupa Kültür Başkenti projesinde bizler, devlet, sivil toplum kuruluşları, yerel yönetimler bir ortak çalışabilme potansiyelini yaratabilirsek, bunun bir modelini uygulamayla ortaya koyabilirsek esas kalıcı olan şey bu olur demiştim. Ve istifamda da bu sözler yer aldı. Böyle bir şey oluşturulamadı. Bundan sonra da oluşturulması mümkün değil.
Zaten Avrupa Kültür Başkenti başladı. Bundan sonraki süreç çok daha farklı işliyor.
Yani elde bir para vardır. Üstelik bu para, evet bu para kullanılırken ana amaç buydu zaten.
Ona geleceğiz bence.
Yani hayır, başka bir şey daha söylemek istiyorum.
Doğru yerlere kullanılması gerekiyordu.
Şimdi bu para devletten, genel bütçeden pat ayrılan para değil. Bu para benzin tüketiminde kesilen, ayrılan, onun bir kısmının verildiği bir para.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının tamamının bu projeye kendi ceplerinden vermiş oldukları, yasayla vermiş oldukları bir katkı bedeli.
Evet, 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 evet. Direkt bir para bu. Genel bütçeden bir para. Tabii bu genel bütçeye giriyor, oradan çıkıyor, ona ayrı şeyler de ama yani doğrudan şöyle söylersek insanlar Avrupa Kültür Başkenti için bir ek para ödüyorlar. Bunun da hesabını bilmek durumundalar. O da yok. Şimdi burada esas olan şey devletçi bir yapı yaratılmış. Kanun gereği olabilir de ama uygulamada siz o devletçi yapıyı aşabilecek misiniz? Siz sivil toplumla beraber burada yürüyebilecek misiniz?
Daha da önemlisi kültür yaşamına bir devlet fonu aktarılırken, ki bu hemen hemen bu boyutlarda ilktir Türkiye'de.
Evet.
Çok çok yüksek çünkü bir bütçe. Bu nasıl bir şekilde yapılacak? Bu konularda aramızda cidden sorunlar çıktı. Ve bir şey daha ekleyeyim. İlginçtir. Kanun gereği bütçe komisyonunda ki 5 üyeden ikisinin sivil toplum üyesi olması gerekirken bu 5 kişiden bir yer boşaldığında sivil toplum olarak biz bunların aday olduk ama seçilemedik.
Örgütü.
Sivil
Bürokratik oligarşi diye bir var, daha beter.
aynen daha da öte. Burada ya tabii daha da öte. Yani 5 kişiden ikisi sivil toplum diye yazarken kanun, orada görevli arkadaşlar 5 kişiden bir kişinin bile sivil toplum temsilcisi olmasına katlanamadılar.
Bürokratik oligarşiden daha öte.
Bu bir katlanma meselesi, bir kabullenme meselesi. Eğer sivil toplum bu olayı yaratan bir sivil toplum ki bütün kültür olayı geride sivil topluma gelen bir olay. Bu katlanamama, kabullenememe falan olunca tabii iş buraya geliyor.
Şimdi tabii bürokraside kültürü çok farklı algılıyorlar. Şimdi bir de bu çerçeveden bakmak lazım. Kültür bahsedildiği gibi Ayasofya Müzesi'ni görmek değil, onu tamamen bilmek. Bu farklı bir şey. Tabii bu sıkıntıları yaşamışsınız. Herhalde geride kaldı diyelim artık, öyle mi oldu?
Hayır şöyle devam ediyor.
Hala devam ediyor mu?
Yani ben sonuçta İstanbul'da yıllarımı vermiş bir insanım.
Kaç yıl?
İstanbul şöyle bizim ajantamız 25 yıllık ama bunun içerisinde yabancıları bir köşeye koyarsak İstanbullulara İstanbul'u tanıtmak 22 yıllık benim şeyimi aldı ve ben şu anda biz İstanbul'da 100'ün üzerinde güzergahla İstanbulluları tekrar İstanbul'da buluşturuyoruz.
Bir ömür.
Şimdi
Bir nevi Avrupa Kültür Başkenti Ajansı'nın yapıyor olduğu işlemi siz kendi başınıza zaten yapıyorsunuz.
tabii. Yani zamanında başlattık. Yani şimdi keşfetme zamanında ama zaten biz 22 yıldır keşfediyoruz. Türklerden bahsediyorum. Şimdi o işin başka boyutları yani zaman kalırsa geliriz de. Şimdi 2011'de İstanbul bizim hiç bitmeyecek ki. Ajansın görevi bitecek ama 2011, 2012 yaşarsak biz yine burada İstanbul'u devam edeceğiz yani.
Onlara geleceğiz. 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 Devam edeceğiz.
Şimdi bu çok önemli.
Evet.
Şimdi ama gerçekten çok önemli bir fırsat kaçırılmıştır.
Bütün turizm camiasında birçok görüştüğümüz, programımıza konuk olan konuklarımızın da söylediği cümleler sizinkilerle birebir örtüşmektedir. Avrupa Kültür Başkenti Ajansı başından beri bir şeyler yapılmaya çalışıldığı halde içi boşaltılarak yoluna devam etmeye çalışıyor kelimesini ısrarla söylediler. Şimdi Halim Bey, İstanbul İmparatorluklar Başkenti. Tarihi eksi 6700 lira doğru gidiyor. Son özellikle Likus Nehir Havzası'nda Cilalı Taş Devri'ne ait bazı emtialar bulunduktan sonra.
Avrupa Kültür Başkenti Ajansı'ndayken de önünüze muhakkak Avrupa'dan Kültür Başkenti'ne aday olmuş olan Ruhe ve Pet şehirleri var Macaristan'da.
Peç.
Bunlar İstanbul'un herhalde onda biri falan değil bu iki şehir olarak baktığınız zaman. Bu kadar büyük bir şehir tek olamaz mıydı? Yani bu Avrupa Kültür Başkenti'nde illa birkaç tane daha örnek teşkil etmek zorunda mıydı şehir? Başka şehirlerde olması gerekiyor muydu? Veya İstanbul yerine İstanbul'un kültür başkentliği değil, İstanbul'un başkentliği bile tartışılamaz dünya için. Türkiye'nin önünde gelen bir isim. Başka bir şehir seçilemez miydi Türkiye'de?
Şimdi bu Avrupa Kültür Başkentliği'nin bir geçmişi var ve bir prosedürü var. Yani hangi kentler Avrupa Kültür Başkenti olabilir, onun yolu nedir, hangi süreçlerden geçerek bu aday olunur ve sonra da nasıl kabul edilir diye bunun bir şeyi var. Şimdi İstanbul'un adaylığı gündeme geldiğinde ya da bizim tarafımızdan ya da bizler tarafından ki bu içerisinde evet 8-10
Biliyorum sizler tarafından gündeme getirilmiş ve sivil toplum hareketi olarak.
kuruluş ya da İstanbul gönüllüsü ya da aşığı insan bunu gündeme getirdiğinde şöyle bir şeyle karşı karşıyaydık. 2010 yılı İstanbul gibi henüz Avrupa, Türkiye gibi henüz Avrupa Birliği üyesi olmamış olan, yani aday üye statüsünde olan ülkelerin kentlerinin son kez başvurabileceği bir şanstı.
Son viraj artık diyelim.
Evet, yani 2010 yılında o başvuru ve adaylık gerçekleşmemiş olsaydı zaten artık Türkiye'den herhangi bir kent değil İstanbul, herhangi bir kentin aday olarak başvurması da mümkün değildi. O bir son şanstı ve o son şans yakalandı ve başvuru gerçekleşti ve adaylık da gerçeğe dönüştü. Yine bir prosedür gereği iki tane Avrupa Birliği üyesi ülkeden kentin olması, bir de aday ülkeden kentin de kabul edilmesi seçeneği vardı. Yani üç kent biz istedik diye ya da onlar istedi değil, prosedür öyle olduğu için başvuruldu.
Gereği.
Ha diyebilirsiniz ki bu tür bir eleştiri yapıldı. Yani İstanbul Peç'le ya da Esen Havzası'yla eş midir ki üçü birden anılmaktadır?
Ama o eleştiri çok doğru değil.
Ona çok fazla takılmamak lazım.
Yani onu birazdan izah edeceğiz.
Ona çok fazla takılmamak lazım. Sonuçta bu bir sembolik önemi olan bir kavram, bir adaylık ya da bir işte gerçekleşme hali. Önemli olan sizin bunu nasıl kullandığınız ve hedeflediklerinizle bu fırsatı nasıl bir araya da bağdaştırmaya çalıştığınızdır. Bence sorgulanması gereken odur. Bundan sonra da konuşulması gereken odur. Yoksa yani Diğerini tartışmak bence çok anlamlı değil.
Evet, anlamlı değil. Bu arada süreç devam ederken sürecin içinin boş olduğu artık açılışta da belli oldu. Faruk Bey.
Tabii şöyle bir şey de var. Bizim sivil girişim grubu içinde bulunan arkadaşlarımızdan Cengiz Aktar bu şeyi, çerçeveyi çok iyi bilir. Gerçekte 2000 yılında itibaren işleyen şeyler var, talepler var. Yani bu sivil girişim olarak.
Bu süreci takip eden bir girişim grubu var.
Evet, takip ediyoruz ama yani Türkiye bir şekilde Kültür Bakanlığı dilekçe verip başvurmuyor. Bu 2000'de konuşulmaya
Tarih 2000. Bu çok özel bir tarih. 2000 yılından beri başlayan bir süreç bu.
2000'de
başlanıyor bu.
Yani sonuç olarak bu 2008'de başlamış ve 2009'da
konuşulmaya başlandı.
Hayır.
bitmiş bir süreç değil. 2000 yılından beri başlayan bir süreç.
2000'den sonra konuşulmaya başlanıyor. 2006-2007 örgütsel olarak sürdürülüyor. Ve de biraz önce söylemiş olduğum gibi bir yanda Kültür Bakanlığı, bir yanda efendim vilayet, bir yanda Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve bunlarla sonuçta Kültür Bakanlığı bir dilekçeyle başvurdu. Çünkü sondu. Halim'in dediği gibi bitiyordu. Ha bir de orada bir Kiev çıkardılar İstanbul'a alternatif olarak. Kiev çok zayıf bir dilekçeyle, bir sayfalık dilekçeyle başvurduğu için elendi. İstanbul kaldı. Şimdi burada efendim
Ama sadece bu dilekçelerle olmuyor herhalde. Sizin de inisiyatif olarak devamlı bu işin üzerine yoğunlaşmanız çok önem arz etmiyor.
olmaz olur mu? Şimdi esas Avrupa'nın, şimdi şöyle Avrupa'nın gördüğü şu oldu.
Bir girişim grubu yani sonuçta.
Şimdi biliyorsunuz Avrupa'dan Türkiye'ye yönelik bir yığın eleştiri vardır. Bunların en başında devletçi bir yapıda olan eleştiri.
Halen daha devam ediyor. Evet.
Şimdi Türkiye gibi bir yerden, onların biraz olumsuz baktığı bir yerden bir grup sivil insan geliyor. Ellerinde koca koca hazırlıklarla efendim ilgili şeyi yasal prosedürü de tamamlayıp biz başvuruyoruz diyor. Bizim birinci dosyamız harikaydı. Şöyle böyle değildi. Ve bu nedenle Conrad Oteli'nde Sayın Başbakan'ın yapmış olduğu basın toplantısında Başbakan'ın bir tarafında belediye başkanı, bir tarafında vali bey oturuyordu. Ama sivil toplumdan da 3 kişi aynı masada oturuyordu. Şimdi başlangıçta.
Başlangıçta.
Ve böyle bir
Yani aslında burada çizilen portre şu. Yani devlet ve sivil toplum bir arada.
İlk kez özlenen şey buydu aslında.
ilk kez özel şey.
Özlenen şey bu ülkede.
Arkada ayakta duranlar arasında bizler de vardık. Hep sivil toplum oradaydı. Şimdi böyle bir şey istendi. Şimdi ama bu daha sonra farklı boyuta taşındı. Ve bu saatten sonra da toparlanması biraz oldukça güç.
Zaten bu saatten sonra 2010 artık
Hayır. Burada zaten söylenen şey beni şuna ilgilendirmiyor. Efendim şunlar bunlar yapılabilir. Hiç önemli yok. Çok fazla sergi, efendim işte konser yapılabilir. Bunlar için para harcanabilir. Dışarıdan içeride insanlar bulunabilir.
Epey bir restorasyon yapabilirsiniz. Ama önemli olan şey şuydu. Devletle sivil toplum nasıl bir arada bir yönetişim modeli ortaya koyarlar ki bu model bundan sonramıza ışık tutardı.
Halkla kucaklaşırlardı.
Bundan sonra Türkiye'de özellikle kültür politikaları açısından kültür endüstrisinde böyle bir çalışma olabilecek. Bu.
Kültür bir ülkenin var olması için en önemli etken.
Beklenti buydu. Bu yok.
Dil ve kültür ve Avrupa Kültür Başkentliği, Avrupa'nın olması önemli değil. Kültür Başkentliği projesi başlı başına Türkiye için çok büyük bir artı. Başından başlayan süreç tabii sonunda farklı noktalara geldi. Tahmin ediyorum bu bürokratik oligarşi her tarafı zorluyor. <laughs> Bakanlar Kurulu'nda zorluyor gibi bir görüntü çıkıyor burada. İstanbul ve Türkiye'den bahsediyoruz. Türkiye bir kültür ülkesi mi? Halim Bey.
Türkiye evet bir kültür ülkesi. Çünkü kültürün var olabilmesi için bir yaratıcı sürecin, yaratıcı süreçle devreye girebilecek olan malzemelerin, ürünlerin, insanların olması lazım ve bunlarınla tarihten gelen bir birikimlerinin, aktarımlarının olabilmesi lazım. Yani kültürlü ya da kültürsüz ülke ayrımı zaten olamaz. Böyle bir kategorik olarak şeyden söz etmiyorum ama yani güçlü bir kültürel yapının galiba altyapısı bu. Ve Türkiye'de de bunun böyle bir altyapı zaten var. Böyle bir geçmiş var.
Fakat sanki üstü toprakla örtülmüş gibi bunun. Yani bazı girişimler, işte Avrupa Kültür Başkenti de bu girişimlerden bir tanesi sayılabilir. Ortaya çıkartılmaya çalışıyor ama biz gerçekten yani bu yapıyı biliyor mu Türkiye insanı, Türk insanı?
Yani yapıyı biliyor mu derken elbette biliyor. Elbette zaten ilişkili. Elbette özellikle son yıllarda İstanbul söz konusu olduğunda kültürel yaşamın bu kadar canlanmasının arkasında böyle bir geçmiş var, böyle bir ilişki var, böyle bir talep var. Hatta öyle söylemek lazım. Yani şimdi tabii
Böyle bir talep var. Bu çok önemli bir nokta. Halktan böyle bir talep var.
halktan böyle bir talep var. Yani şimdi işte 20-25 yıla ulaşmış olan festivallerden söz ediyoruz ve bunlar da her yıl üstüne taş taş koyarak büyüyen festivaller oldu ve dünya çapında festivaller oldu. İşte Bienal, İstanbul Bienali, işte ne bileyim yaratıcılık açısından bakıldığında dünyanın ikincisi, ne bileyim işte ziyaretçi sayısı, işte katılan eser sayısı vesaire olarak bakıldığında da beşinci olarak niteleniyor ki çok yakın bir geçmişte başladı. 100 yıllık bir Venedik Bienali ile karşılaştırıldığında.
Sadece Venedik'in Bienali diye bahsediyor. 100 yıllık bir Bienal.
Evet, yani böyle bir geçmişin üzerine oturmuş olan Avrupa kentleri ve onların işte ürünleri var ve Türkiye yarışa çok sonradan girmiş olmasına rağmen bu kadar hızla yol alabiliyorsa eğer, üzerinde oturduğu toprakların çok verimli, geçmişi olan topraklar olması, burada yaşayan kültürlerin çok zengin kültürler olmasından kaynaklanan ve de Çok canlı bir, renkli bir kent olmasından ve burada yaşayan insanların da, evet, yaşayan insanların da ona aç olmasından, onu talep etmesinden kaynaklanıyor.
Demek ki Yaşayan bir şehir.
Yani bu kadar hızlı büyüme, bu kadar hızlı canlanma, İstanbul'un bütün dünya kentleri arasında kültürel açıdan en canlı birkaç kentten bir tanesi olması hali şu anda. Bütünüyle bundan.
Alternatifi ne olabilir? Yani birkaç kent derken.
Bütünüyle bundan. Yani 2010 kültür başkenti olsa da İstanbul kültürel açıdan canlı bir şehirdi ve canlanmaya devam edecekti.
Her zaman öyle.
Olmasa da canlı bir şehirdi ve olacaktı.
Alternatifi ne olabilir? Mesela İstanbul'un alternatifi canlı şehir, kültürel açıdan Avrupa'da veya dünyada.
Zaten bunun örnekleri var yani New York'undan Londra'sına, Paris'inden işte Berlin'e, şimdi Berlin'e çok ciddi yatırım yapılıyor ve oranın da bir geçmişi var. Tıpkı İstanbul gibi, belki o kadar tarihsel olarak olmasa bile ama yani bütün bunlarla birlikte anılan bir kent haline geldi İstanbul.
Uzun yıllar.
Bunu da yaratan bu topraklarda yaşayan insanlardır. Bu topraklarda üreten insanlardır. Bu topraklarda var olan kültürlerdir.
Uzaydan gelmeyen insanlardan, evet.
Ve tarihle yakın ve dostça bir ilişkisinin en azından son yıllarda başlıyor olmasındandır ya da kuruluyor olmasındandır. Bütün bunlar İstanbul'u öne çıkaran, zıplatan şeylerdir. Biz fırsatları doğru kullanabilirsek bu zıplama hali, bu büyüme hali, bu gelişme hali daha da hızlı devam edecektir. Ama o fırsatları değerlendirme noktasında ne yazık ki yeterince doğru davrandığımız, işte bu 2010 örneğinde de olduğu gibi söylenemez.
Bürokratik oligarşiyle değil herhalde. Ve aslında sivil inisiyatifin sadece Avrupa Kültür Başkenti Ajansı değil, böyle bir çalışmayı yapan çok değerli sivil toplum inisiyatifinin bence bize göre Cumhurbaşkanı ve Başbakan tarafından Devlet Liyakat Nişanı ile ödüllendirilerek Kültür ve Turizm Bakanlığı politikalarında etkin olması gerekiyor.
Evet.
Beklentimiz bu. Bizi de izliyorlarsa temennilerimizi bildiriyoruz kendilerine.
Hı hı.
Bu arada baktığınız zaman Avrupa Kültür Başkenti Ajansı çerçevesinde İstanbul'da bir restorasyon çalışması başladı.
Evet.
Çok hummalı bir çalışma.
Evet.
Fakat öyle bir tarih var ki kazmayı vurduğunuz yerden tarih çıkıyor. Boğazın altına giriyorsunuz, tarih çıkıyor. Tepeye çıkıyorsunuz, tarih çıkıyor. Her yer tarih. Çok daha uzun bir zaman ve çok ciddi paraların gerektiği bir döneme girmesi gerekiyor. İstanbul olarak, eğer tarih olarak ciddi bir restorasyon yapılacaksa. Bu dönem içerisinde Avrupa Kültür Başkenti Ajansı bunun ne kadarını sağlayabilir?
Şimdi şöyle dememiz gerekiyor. Bazı acil restorasyon talepleri üretildi. Ama bunlar çok planlı yapılmadı. Ve de esas tabii halkımızın da pek bilmediği bir konu var. Konu şu.
Bizim ekranlarımızdan ileteceksiniz.
Koordinasyon Kurulu harcamada %70 restorasyon dedi, %30 Diğer bölümlerde de %30'un üçte biri tanıtım, üçte biri kültürel etkinlikler, üçte biri ajans harcamaları biçiminde alındı.
Tabii.
Şimdi böyle baktığımızda aslında kültür bunun neresinde diye bir soru sorarsak kültür bunun çok ufak bir yerinde.
Evet, yani benzin paraları giderken, ben benzine koyulan vergiler <laughs> giderken kültür neresine kaçtı onu sormak gerekiyor.
Şimdi bu ufak bir bölümünde. Ama tabii ki biz kendi bakışımızda bu restorasyon falan bunu dışlamıyoruz. Ama bunu çok planlaması gerekiyordu. Şimdi İstanbul'dan bahsediyoruz. İstanbul dünyada en ilginç kültürel merkezlerden birinin eski payitahtı, birinin şu anda çok canlı bir köşesi. Yani şu anda Türkiye'de genel üretimin dörtte birinden fazlası burada. Şimdi İstanbul kıpır kıpır bir şehir. Dünyada başka benzeri yok. En yakın, kıpır kıpır olmayan en yakın New York'tur. Ama New York'ta bile gece karanlıktır, biter belli bir zamandan sonra. 24 saat yaşayan, enerjisi olan, ışığı olan, ruhu olan bir kent. Böyle, dünyada böyle başka bir kent yok. Tarihsel baktığında çok daha derinlerde. Şimdi bu Haliç efsaneleri, efendim Sarayburnu efsaneleri, sadece efsanelere baktığımızda bunlar zaten bekleniyordu. Beklenen şeyler şimdi somut oldu. Bu çıkarılan efendim buluntular olağanüstü. Bunun daha gerisi de gelecek. Ama bunlar da yaşıyoruz tabii.
Yalnız burada bir sahip çıkamama sorunu yaşıyoruz yine. Biraz başa dönecek.
Yaşıyoruz.